Ligde kalmak için önemli bir savaş vereceğiz. Neler söyleyeceksiniz son durumla ilgili?
Şöyle giden oyuncularımız var. Yerine düşündüğümüz oyuncular var. Bunlardan sadece bir tanesini alabildik şu an itibariyle ama 3-4 tane daha net oyuncuyla temaslarımız sürüyor. 2-3 gün içinde netleşeceğini düşünüyorum. Şimdi 3. Ligde farklı şeyler olur. Örnek veriyorum, geçen sene sondan ikinci sırada bitiren Halide Edip ikinci yarının lideri olarak 5. 6. sıralara kadar geldi. Biz hala eğer doğru takviyeleri yapabilirsek, doğru işleri yapabilirsek hala playoff ile alakalı umut ışıkları bizim içimizde var. Ben buraya yarışmak istiyorum ama bir an önce o takviyeleri buraya getirmemiz lazım.
Hocam ikinci yarı hazırlıkları nasıl gidiyor?
Şöyle gayet iyi. Sakat olan oyuncumuz vardı. Zaten Taşıyıcı kolonlarımızdan 3-4 tanesi sakat sezonu bitirdiler.
Evet.
4-5 hafta oynayamadılar onlar. Tamamen gençlerle bu. Son maçın yaş ortalaması 20. Son iki maç 20 yaşındaki çocuklar oynadı. Hatta bal liglerinde sürekli oynamayan oyuncular 3. ligde sürekli oynamak zorunda kaldılar. Ama o çocuklar için çok iyi bir tecrübe oldu. Onlar artık lige hazır hale geldiler. Onlar da bu ligi tanıyor oldular. Sakatlar da iyileşmesiyle beraber aslında bizim 4-5 tane takviyemiz var gibi düşünebiliriz. Sezon başı başladığımız kadro sezonun ortasında bozuldu. Şimdi onlar iyileşti, tekrar geldi onlar. Onlarla beraber 2-3 tane daha iyi takviye yapmak istiyoruz. Yani aslına bakarsanız bambaşka yeni takım gibi olacak ikinci yarı bizim için.